Nasılsınız arkadaşlar? Evet, Artem yine modunda.
Adam delirdi kanka. Yine buçuk gibi falan çıkarım ben kanka.
Zart.
Kitap okuyacağım şimdi. Burası zaten yanılı ışıkları.
Dikkat beyler.
Soldan gel. Karşıda bir şey var.
Mantar biyomu galiba.
Olabilir.
Hangi erkek açacak, ben açarım. Evet evet.
Aç kanka.
Ve şey var.
Kristal mi var?
Aynen.
Evet, çok iyi. Yapalım.
Alıyor muyuz?
En son da alabiliriz. Canavar çıkıyor ya.
Bence en son alalım, gel.
Bence de en son.
Götündeyim, merak etme.
<laughs> Baktım arkamda mısın diye.
Götündeyim. Götünü bırakmam dostum.
Evet. Gel düz ilerleyelim.
Aa, bok çıktı.
Hoş. Oh çıktı. Önce bu tarafa bakalım. Çok büyükmüş kanka.
Az önceki yere mi geldik acaba?
Burada bok çıktı.
Yo.
Bilmiyorum ki. Yok yok.
Yok yok.
Dikkat et bak. Soldan gidiş var.
Düz de var.
Buradan mı gidelim düz mü? Tamam.
Gel gel.
Burası hiç güzel gözükmüyor. Bütün emin ellerde. <laughs> Geri gitmemiz gibi bu.
Böcek var kanka.
Bir şey olmaz böcekten ya, öldürebiliyoruz ya. Böcek varsa kesin yumurta var. Allah.
Tamam tamam. Backrooms'a düştük amına koyayım.
Ya bu ne? Vallahi ya. Galiba geldi. Yok. Hala devam ediyor.
Gitmeyek mi?
Gitmeyelim bence.
Gel ya gel. Hiç loot çıkmıyor kanka, boş ver.
Sonunda güzel bir şey varsa da yapacak bir şey yok yani. Bu kadar uzatmasalarmış.
Aynen öyle.
Ay.
Aha. Bir şey buldum. Bak burada tuzak var kanka.
Ama bak itemler de çıkmış.
Bunu aynen.
Var mı yerin?
Acaba Artem şeyi mi aldı? Bende şu an yok. Bence Artem kristali aldı.
Neden?
İtemler ondan sonra çıkıyor ya şeyler.
Yo öyle mi?
Evet, ondan sonra çıkmıştı ya.
Aa bilmiyorum hiç. Olabilir. Almamış kanka.
Evet.
Al direkt çıkalım.
Boş ver.
Artem nerede acaba ya?
Çıkıyorum. Bilmem.
Ölmemiş galiba kanka çünkü hiçbir şey paylaşmamış.
Öldüyse Discord'dan konuşur bence. Evet.
Bir şey yazmamış yani Discord'dan.
Çok şeydi ya.
Amına koyayım. <laughs> Zaten
Ölmüş galiba. <laughs>
Ölmüş.
sıfırdan öldüm amına koyayım.
Ben elimde bu varken satacağım. Hı. Heh tamam. Maske aldım mı almış.
Please come back.
Kanka bir tane kristal aldım.
Tamam.
Tamam başka bir şey gerek yok. Oh çirkin suratlı.
Bence de.
Amına koyayım ya. Ya mal gibi öldüm. Bir şey yapamadım ki. Bir şey yok.
Ne yapacaksın? Keşke bizimle gelseydin. Biz bayağı ilerledik de hiçbir şey yoktu.
İyi, iyi, para varsa iyi. İki tane kristal var, tamam iyi.
Aynen aynen. Tamam kardeşim bir kere bir kere.
Aa. Yo, iki kere.
Köy mü bu amına koyayım?
İtem buldum. Ha, köy.
Nefret ediyorum bu köyden ya. Bak burada merdivenli var bir tane gel.
Karmaşık şey yok. Gel girek buna. Gel.
Kapısı nerede? Orospu.
Burada ya kanka evde.
Orospu ev ya. Nerede?
Gerizekalı. Yanından geçti.
Aa söndüm.
Ben de söndüm.
Canavar!
Kaçın. Kaçın kanka. Hiç bakmadan kaç amına koyayım. Hiç durmadan kaç. Ananı
Sen öldün mü? Koş!
Geliyor. Ah,
Artem öldü mü?
kanka ne oluyor lan? Ölmüş kanka diyor ki hiç bakmadan kaçın.
Amına koyayım. Uç taraftan 3
Canavar mı?
Yaşattım kanka.
kişi geldi. Beni böyle sandviç gibi yaptı, anladın mı yani?
Almış zaten şeyi, kristali de.
Aa!
Anladım anladım.
Vay orospu. Bayağı paramız var.
Evet. Aldın mı kristal?
Aldım aldım.
Ya <laughs>
İyi.
Artem
ama nasıl korktum diyor.
Bir tane var.
Nasıl korktum oğlum, o kadar korktum. Bak birisi burada böyle çıktı.
yayın açık mı? Yayın.
Yok vallahi kapalı.
Tüh ya.
Ama işte bak uç taraftan bir kişi çıktı yani.
He.
Bir büyük bir böyle vallahi patladı dedim, korktum amına koyayım. Kaçamadım ki.
Kanka şey al kendine, torç al.
Oo. Fuu, çok korktum.
Meşale al. Koş.
Evet aldım.
240 kapı alacağız mı lan?
Gerek yok be.
Bakayım mı? Gerek yok.
Kanka bir anda eğildin ya, oyundan düştün sandım.
<laughs> Altıma sıçtım ya.
Doğru çaldım.
Ama en azından kristal getirdim yani.
Lan. Nerede?
Helal olsun be sana.
Huh.
İsterseniz hiç durmadan kristaller bitene kadar gidebiliriz.
Öyle ama ileride zorlaşır ya kanka.
Bilmiyorum yani ama
Şimdi daha kolayken alabiliriz.
zaten bizim para yetiyor ya şey için, bitirmek için. <laughs>
Yani
O da doğru.
Yani
neredeyse evet.
100 emin misin? 100'ü bitiriyorum.
100 diye biliyorum. Ama duralım hadi. Tam madem duralım. Eğlence olsun. Gel buradan dümdüz gidelim kanka.
Gel. Kanka ha, taraf boş.
İtem var diye buradan ilerlemek istedim.
Arka taraf boştu zaten.
Ha.
Aa, boş bura. Gel gel.
Ne oldu lan?
Ne oluyor? Ne bileyim. Hadi gel.
Aa!
Aa, canavar geliyor.
Boş bura.
Neden korkuyorsun?
<laughs> Korksun diye yaptım kanka.
İleride şey var. Trap var. Trap var.
O hep mor yapacak. Şunu şuraya atayım mı?
Gel Ayşu. Ayşu sesi gel Ayşu.
Geldim kanka geldim.
Ah,
Ayşu.
Allah.
Allah razı olsun.
Ayşu sesi gel Ayşu.
Sese doğru gidiyor.
Ayşu.
Onu söyleyecektim,
Ayşu.
Döneceğiz mi geri?
söyleyemedim.
Bir şey yok mu? Ananı sikeyim.
Kanka canavar var orada.
Lan bir şey var.
Oradan da bir ses geldi ama. Geldi.
Ya oradaki itemi
Kaçma.
Bir şey almadık.
alın.
Çağır.
O zaman koyayım kanka.
Öldüm amına koyayım ya.
Oğlum çıkışta duruyor lan.
Bilmiyorum.
Nereye? <gasps> Ya.
Ya orospu çocuğu, ben ne alaka lan?
Ya orospu çocuğu ben ne alaka lan?
Ben de burada öldüm.
Kanka bir saniye şöyle çok falan bakamayacağım.
Ya ya.
İtemlerimi alın.
Ya ne alaka beni aldı ya, kaçtım ben.
Öyle bir yerde attın ki.
Ya ben ne alakam piç.
Hayatımdan geçmiş daha 8 ay.
Vallahi ya.
Kanka arkadan koşuyoruz bekle.
Kanka arkadan koşuyoruz, bekle.
Bekliyorum.
Nasıl bekliyor lan, durdursana.
Nasıl bekliyor lan, durdursana.
Yok.
Lan beni niye aldın lan? Seni alacaktı, seni alacaktı lan, seni alacaktı.
Maraba.
Ya ben de dojladım.
<laughs> Bak ben kaçtım, seni alacaktı.
Ben dojladım. Kanka kristal alalım mı?
Ya kapıda bekliyordu orospu çocuğu, öldüm ya. Bugün neyi öğrendik?
Gelirse.
Amina amina voka voka.
Bugün ışığın önemini öğrendik.
Benim torçum yandı zaten.
Işık olmadığı için canavarın üstüne koştum.
Evet. Aynı şey almadık kanka.
Ney?
Maske almadık fazladan.
Ya boş ver be, bir şey olmaz. Ölene ceza. Bir tur gelmeyecek.
Amına koyayım.
Ne oldu?
Ne oluyor lan?
Ne oldu?
İlerlesene.
Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu?
Ne oldu kardeşim, ağlıyordun geldik.
Ne oldu?
Ağlıyordun geldik.
<gasps> 100 milyon buldum.
100 milyon mu? Helal olsun.
Amina amina voka voka
100 milyon.
Kanka bu bizden daha fazla Türk milyonu biliyor.
hey.
Bence de kanka.
<gasps> Oy çok para buldum lan.
Ben 100 milyon.
200 milyon bulmuş.
Gel gel. Gel kanka.
Bu kanka item çalıyor bu orospu.
Tamam. Korktum. Ya burada da var.
Bir şey olmaz kanka, yanından geç.
Gel beni.
Çok güzel map buldum kanka.
Kanka tuzak var yani.
Ördek var lan.
Ne?
Ördek telefon.
Lol.
Kanka bir bitmedi amına koyayım. Sonu bok yoluna gidecek.
Valla. Aha, itemler spamlandı kanka. Kanka burada bir şey var, geri dönelim.
Tamam kanka üstümde zaten pahalı şeyler var.
İtemler spamlandı.
Dönelim artık.
Değil kanka.
Ha.
Tekrar çıkıyor ya kanka.
Kanka dur dur gel. Pahalı şeyden var.
Kanka karşıdan biri geliyor.
Ne oldu?
Ne oldu lan?
Ne oluyor lan?
Kaçın.
Kanka ben iki tane en pahalı bir şey çaldım.
Kanka ben de çok pahalı
Şeyden
Tamam kaçalım bence.
şeyler var. Map falan çaldım.
şey elimden.
Bir şeyler geliyor çünkü.
Aynen. Az kaldı.
Nasıl kaldı?
Yarın biter gibi.
Ne? Bir gün bitmez mi lan?
Koy.
Lan.
Oo!
Uy.
Bunlar sadece bir de benim koyduklarım galiba.
Kanka bu bekle, bunu bir satsana, bu benim elimden aldım.
Ördek değil mi? 50'ymiş.
O 50.
İyi gene. Bende de vardı ördek, bir de map vardı kanka.
Beni niye beklemediniz?
Koy kanka.
Beni niye beklemediniz? Benim
Oh.
<laughs>
Bir tane şundan alalım.
Kanka
Please come back.
Maske alacağız mı?
spir alsak mı? <laughs>
Bence yok. Kristal kompas ne lan?
Yok ya, bir şey gerek yok. Ne?
Kristal kompas.
Kanka o şey gösteriyor.
Bir tane maske aldım.
Kristali gösteriyor işte nerede.
Tamam. 200 paraymış kanka. Biraz ucuz olsaydı belki düşünebilirdik.
Ben.
Orospu köye geldik gene galiba.
Lan geldik geldik, dur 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 dur.
Yazı gelmedi ama.
Hani köy değil ki kanka.
Hayır, yazı gelmedi. Köy zannettim ben ışıklardan da değilmiş.
Evet, niye boş geçiyor ya. Bak, kendi ayrı gidiyor, sonra diyor ki beni niye bırak?
Kanka sen de gel demedim. Ben senin arkandan direkt takıştım. O bizim arkamıza takışmadı.
Evet evet. Ya ben senin geleceğini biliyorum zaten. Sen gidince de ben geliyorum.
Aynen.
Burası böyle. Bu da böyle.
Oo, kılıç var. Bir dakika dur, uzak dur.
Güzel. Atılmıyor kanka.
Saldıramıyoruz ama. Sadece duruyor.
Ha, olmuyor. Evet. Alamıyoruz mu?
Ne olan?
Alamıyoruz. Galiba. Gel dönelim.
Tamam, Sword'u aldık. Sword para yapıyordur kesin.
Galiba artık. Gel gel.
Geliyor kanka, arkamda bir şey var mı?
Kanka arkanda duvar var. Gel bu arada.
Kanka adam.
Koş kanka. Gel. Gel beraber koşup koşalım kanka. Koş. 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 Gel gel. Ayşe aldım.
Kanka.
Çok saçma.
Kanka kapı açılmadı 10 saat ya.
Yazı çıkmadı bende, o yüzden geç kaldım. Evet evet.
Aynen. Ben sen kaçtın
Aşağıda çıktı şey.
Ya amına koyayım, ne alaka lan?
zannettim, sevindim.
Hop.
Ben de sen kaçtın sandım.
<laughs>
Bir şey <laughs> üçümüz öldüğümüz zaman ne oluyor?
Ne sikeyim, bir düşecektim oğlum.
Bilmiyorum. Ay kesin en
Oha, oyun
Zıpladım amına koyayım.
baştan başlatıyordur.
güzelmiş bu arada. Demiştim.
Ya.
Ay keşke bunu
Büyük ihtimal kanka ölmeyelim.
Ya çok korkuyorum.
düşünmeseydik hiç.
Sessiz.
Çok korkuyorum.
Çok.
Terledim amına koyayım o.
Aa bak şey var kanka, mimik var.
Ya Artem. <gasps> Bitti.
Ya oğlum, oğlum ne kadar vardı?
Abi.
Oğlum ne? Siz ne sordunuz amına koyayım?
Gitti.
<laughs> Ya oğlum ne bu?
Bizi bakan aldı.
Bir şey yoktu gittiğim zaman.
<laughs> Artık.
Kanka sonradan
Ama değişiyor ya.
Oğlum ama bak.
değişiyor ya.
Evet evet.
Tamam da şey bakmadım çünkü yanında şey vardı, ona baktım.
Bunu kısabiliyoruz mu?
Ama bak ben save aldım. O yüzden biz kaybetmedik bir şey. Ben save aldım.
Hmm.
O, bu bizim save.
Yok orada.
Ben aldım evet.
Aa iyi bari.
Çok şükür ya Rabbim.
Çünkü siz evet aldım.
İyi bari iyi.
Ya amına koyayım. Nasıl öldüm ya? Çok vardı orada. Çok. 100
Evet evet.
Aldım da şey
fazla.
Hatta biz şey diyecektik. Artem'e söyleyeyim de bizi doğurtsun.
doğru.
Ya kanka giremedim amına koyayım.
Yani gitmeden oradan bizi doğurt da beraber itemleri toplayalım diyecektik.
Canlandırsın. Evet.
O yo farklı.
Yalnız giriş bile farklı kanka. Aynen gel artık takip edelim bu sefer.
Aynen göt göte gezelim bu sefer.
Aynen.
Oh, bu ne lan? Oğlum bu kim buldu?
Yerde işte.
Oo çok iyi lan.
O para yapıdır gelsin.
Evet. Yerde oturan var ya kanka.
Ya!
Sus yok.
Kaçıyoruz. Çıkışa gel, çıkışa, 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 çıkışa.
Artem çalar itimi.
Aa, çabuk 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 çabuk.
Değil mi Artem?
Dikkat yere bak. Ne? Ne çaldın?
Çalarsın sen.
Dikkat ya. Oh!
Ya!
İşte ya.
Amına koyayım nasıl bir zıpladın ya? Kim Ayşun?
Of ya.
Senin zıpları nasıl bir...
Ay şu.
Ya böyle zıplaması yok ya. Ciddi misin Ayşu? Nasıl bir zıpla?
Yerdekileri alabiliyor musun? Çık çık.
Evet aldım ben, aldım aldım.
Hepsini aldım.
Ama Ayşu böyle bir zıpla yok ya. Ananı sikeyim.
Vallahi yok ya.
Kanka. Kanka.
Benim kanka burada.
Kanka. Bir saniye bekle.
Ha bak gel. Ben de arabayı.
<laughs>
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Oğlum. Ay şu görmüşsün inşallah ya.
Gördüm.
Ananı sikeyim. Oğlum. Kanka amına koyayım.
Kanka sen sesin çıkmıyor zaten böyle kaldın.
Oğlum. Aldım.
Dedim aha dedim bu dedim gidiyor herhalde de Allah'tan ölmedin.
Please come back.
Oğlum ne aldım amına? Ya siktir git, nasıl onu aldım amına koyayım? Ya oyun şaka mısın ya?
Kanka o yüzden elin dolu bir şey al işte. Elin dolu al. Elin dolu bas oraya. Bence ne yapalım biliyor musunuz? Dümdüz ilerleyelim.
Exactly.
Para var. Almayın hiçbir şey.
Tamam. O zaman oyunu bitirmeye oynuyorum.
Tamam o zaman.
Aynen hadi bitirelim.
Ben köyü geçelim.
Kristal alsak mı çabuk?
Aynen kristal alalım Merchant'tan öyle ilerleyelim. Bende var bir tane hemen alıp gelirim ben.
Al gel kanka koş. Biri koşsun gelsin.
Tamam tamam sen git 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 çabuk. Diğer taraftan lan.
Karar veremiyorlar.
Sen mi alacaksın?
Kim?
Sen.
Baktım atlamıyorum.
Yo ben atlayacaktım da sağda mı solda mı bilemedim.
Ben atladım.
Welcome to my
Tamam let's go.
1 hour later.
Lan başlasan.
Niye duruyor? Kendi duruyor.
Alo.
Ya o şerefsiz kesin alttan durduruyor ya.
Ne?
Bence de kanka.
Sus şerefsiz.
Nasıl yapacağım amına koyayım bunu? Buradan nasıl yapacağım ben?
Ezeceğim seni lastikle.
Tabii canım. Bak dediğimizden sonra yapmıyor.
Ben göremiyorum bir şey.
Salak ya.
Ha lan.
1010 falan oldu değil mi kanka? Ay 110.
Bakayım kanka. 110 aynen.
Demek ki 110'muş.
Ben bak.
O ne amına koyayım? Bu kadar mı? Bu kadar mı?
Açtın mı? Kuşu açtın mı kanka?
Açmadım kanka. Kendi kendine bitti oyun.
Geldi de bitti mi?
Değil mi?
Aynen. Demek ki o kuşu getirmemiz gerekiyormuş sona.
Ana ikisi. Yani
Yani.
Getirirken de hem hayatta kalmaya çalışacağız hem de zorlu görevler.
Aynen.
çok iyi oyun.
Güzel ama daha bu bug sorunu falan çözülmesi lazım
Güzel oyun ya.
Of ya.
ve gelişmesi gerekir diyor bence. Sizce?
Kanka bayağı geliştirmesi lazım.
Bitti bitti bitti.
Bunda bayağı bir daha bunları 40 fırın ekmek yemesi lazım. Oyun oynanıyor güzel, iyi, hoş ama bu bug sorunları yani sinir bozuyor birazcık.
Evet. Çözülmesi lazım.
Bir de bir oyuna bir son eklesinler yani.
O merdivenden çıkarken bile merdivenin içine giriyorsun.
Aynen. Bir de bir son eklesinler. Böyle son olmaz yani.
Evet kanka. Çok direkt bitti.
Aynen.
Aynen.
Kaç puan?
10 üzerinden 6.
Bence de 6. Benim de aklımdan o geçti. Gelişince tekrardan oynar mıyım?
Güzel olsun.
Oynarım.
Bitirdik.
Çünkü farklı bir konusu var. Güzel.
Oynanır tekrar ya.
Canavarlar falan da farklı.
Aynen.
Yapılar falan.
Evet, tekrar oynanır ya.
Bayağı farklı güzel oyun aynen. Evet arkadaşlar saat 1 olmuş zaten.
Saat 1'e geliyor.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
İyi geceler. İzlediğiniz için teşekkürler.
Kendinize cici bakın.